Ben seni tutuyorum yarın.
Ha?
Yarın maçı almazsan sen kafanı kıracağım.
Ha. Ne oldu ama da birden?
Yok, yarın erteledim.
Ha. Hani beni tutuyordun sen bak.
Ben şimdi seni tutuyorum.
Allah Allah. Geçen hafta e, Acun abi tutuyordun.
Bugün seni tutuyorum. Yok.
Şimdi sen de yanımda kala kala sen de yüz seksen derece dönmeye başladın.
Bu maçta seni tutuyorum kardeşim.
Seni, seni dünya kurtardım lan.
Ben senin yanındayım kardeşim.
Seni nereye
Destekliyorum.
Yarınki maçta çok iddialıyım Acun Bey.
Seni var ya, maymuna çevireceğim maymuna.
Yemin ederim. E, tabii ki iddialı olduğumu düşünüyorum yarınki maçta. E, çünkü halı saha topçusuyum ben.
Ben de kralıyım o sahada.
Aaaa! Ama hayırlısı ya. Hak eden kazanır. Ama rövanş alacağım inan. Sevmiyorum ya bu uçakları ben. Gerçekten sevmiyorum ya. Bu, bu küçük uçakları sevmiyorum ben. Dön ne lan sen de biraz daha dön. Kardeş sus ya. Ceyda sen de sus önüne dön ya Allah'ını seversen. Kardeş benim midem bulandı ya. Lan kaptan alamadın güne gel. Adam gibisin. Nihat. Nihat. Becer nasıl sürüyor bu adam ya? Bak hava boşluğuna geldik. Hava boşluğuna geldik. Hava boşluğuna geldik.
Taner ya. Taner.
Büyük bir elli metrelik ağaç vardı. Gerçekten Avador filmindeki ağaca benziyordu. Avador. O elimden konuş. Elimden konuş. Elimden konuş. Senden, senden muhatap olmuyorum. Elimden
Da başladı. Yağmur da başladı. Allah Allah. İşte esas Survivor şimdi başlıyor. Harika bir şey ya. Ben böyle daha çok seviyorum. Kimisi ağlıyor. Yağmur yağdı. Kızların çoğu ağlıyor. Yağmur yağdı. Buram ıslandı. Şuram ıslandı. İşte Survivor budur işte. Daha tatlı oluyor. Daha tatlı. Daha tatlı oluyor. Yeah.
Taner ne oldu, sen atağa geçtin şunu taktıktan sonra?
Şimdi bak. Sezar'ın bir onuru vardır. Bunu unutmayın.
Ha.
Anladınız mı? Şimdi benim imparatorluğumda
Hı.
ben bazı arkadaşlarımı misafir ettim şeye. Ringe misafir ettim. Ring çok güzel bir ringti. Bireysel oyunda Sezar'ın bacağını kimse çekemedi. Hepsi tik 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 çakıldılar. Düştüler. Mahvoldular. Çünkü Sezar'a karşı dayanmak Kolay değil. Okun bir tanesi bana girmiş olsaydı eğer şöyle, Brutus beni şişleyecekti.
Ha. Brutus. Brutus.
Brutus, anladın mı?
Brutus.
Brutus beni şişleyecekti. Onun için dayandım dayandım. Brutus tam arkamdaydı. Ucuz kurtuldum Brutus'ten. Anladın mı? Gerçekten gururluyum, onurluyum. Roma İmparatorluğunu yıkmak kolay olmayacak. Yeah! Çok güzel. Terapi ediyor beni. Rahatlıyorum. Ve yağmur yağdıktan sonra inanılmaz derecede sıcak bir su. Çamur bunu var ya, acayip faydası olacak. Özge de oradan ağlıyor. Çamur olacağım diye. Taçmin! Gel gel bak, şifalı su buldum. Harika burası bak, sımsıcak içi. Şifalı su. Adaya yağmur yağdıktan sonra şifalı suya da girebiliyormuşuz. Yağmur tabii ki. Survivor'ı deli dolu yaşamak lazım. Yağmur yağdıktan sonra. Bu evet. Bu kene gibi yapıştı bana maşallah.